Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 6000'e doğru kasıyoruz dostlar. 6000 yakında olacağız. Yeni karakterler çıkarmaya devam ediyoruz. Griff'i çıkartıyorum ve şu an sıradaki karakterlerimizden Max'i alacağım. Ardından Leon geliyor. Leon değil, ben Spike alacağım arkadaşlar. Spike daha iyi yani. Evet arkadaşlar, şimdi ilk maçımızı Cordelius'la yapacağız. Şimdi Cordelius'la ilk maçımızı bir girdik. Kazanacağız arkadaşlar. Bu arada Instagram Yahyalo 55 şu an ekrana koydum. Beni Instagram'dan takip ederseniz beni çok sevindirirsiniz dostlar. Daha 4 takipçiyim. İstek de atın. Beraber oynarız. Evet, bir kişi aldım. Şöyle almaya devam edeceğiz de. Ben abi şöyle Mortis'i bir alayım. Abi ulti boşa gitti arkadaşlar. Şimdi şöyle sıktım. Şu Surge'ü alacağım. Nasıl diye sorarsanız işte bu şekilde. Evet, gel buraya Otis. Ah tamam. Okey, güzel gidiyoruz. Öne çıkanlarda beni koyacaksın herhalde diye düşünüyorum Supercell. Sakın yanlış bir hata yapma. Şimdi abi Surge büyük ihtimalle Miliz'in üstüne bak, şimdi o Mortis'in üstüne atlamazsa ben de bir şey bilmiyorum hadi. Hadi abi gelin, gel gel. Abi Aksar. Ben sandım o tarafa gidecek arkadaşlar. Şimdi hızlıca devam ediyoruz. Gel buraya Otis. Kankam. Abi Mortis çok güzel kaçtı bak. Bu maçı çevirebilirler. Umarım çeviremezler yani. Yes, kazandık kazandık. Evet, işte bu kadar. Öne çıkanlarda ben varım değil mi? Ama nasıl Mortis ya? Aa, ikisini de orada almış diye. Evet, güzel, ilk maçımızı kazandık. Bu arada arkadaşlar sabahleyin video çekiyordum. Ama videoyu paylaşmadım. Çünkü değişik değişik olaylar oldu. Tamam, telefon bir sıkıntılar oldu. Abi o videoda ne oldu arkadaşlar biliyor musunuz? O videoda arkadaşlar Star hediyesinden efsanevi çıkardım. Hadi bakayım ya Allah. Şimdi onu aldık. Okey Tommy. Abi yapma yapma. Neyse.
Evet, ultiyi tam zamanında bastım.
Anne derin gitti mi be?
Evet, şu an yapıyorum. Oynuyoruz da. Sakin abi, sakin.
Ne? Anne, anne görüşürüz ha. Pazarda iyi yolculuklar. Anne bir de bir şey alacak mı pazarda?
Evet, 4 puan kaldı.
Al, al.
Yapma abi, işte bunu bana yapma.
Anne,
Huhu, tamam, okey. Abi Otis birazcık sıkıntı veriyor şu an. Abi şu aksesuarı hep Sam için kullandım, farkındayım. Evet. Otis senin de ölme vaktin geldi.
Yok ben yemem.
Huu, kaç, tamam, okey, yani öne çıkanlarda benim olmam lazım diye düşünüyorum. Evet. Ne yapmışım?
Anne ben sana dua okuyacağım.
İzleyelim.
Sana bir şey olmaz.
Buradan Mortis almışım.
Ben sen gittiğinde ben
Evet, bu kadar. Diğer maça geçelim. Diğer maça geçtik ve karşıda çok darlayıcı bir karakter olan Spike ve Buster var. Bunlar bizim yenmemizi bayağı bir zorlaştıracaktır ama aksesuarımla önleyebileceğimi düşünüyorum. Aa, botmuş oğlum zaten bunlar. Evet. Buster alın. O Buster alın. Evet, evet, evet. Cordelius'un canı birazcık az değil mi arkadaşlar ya? Yapma bunu. Bunu bana yapma ya. İşte Frank'in ultisi kötü. Çok kötü. İnsanı direkt şey yapıyor. Ben o Frank'i bir alacağım. Ya Spike ya da Frank. Gel lan buraya. Bul. Heh, tamam. Frank'in ultisi gitti. Boşa gitti. Boşa gitti. Boşa gitti. Spike gel buraya. Gel kankam benim. Benim canım kankam. Şimdi şu Buster'dan da nefret ettim biraz. Okey Buster. Aa. Eğer 3'te 3 mermim olsaydı yenerdim. Zafere bir puan kaldı. Ve o bir puanı lütfen ben alayım. Bul yapma. Ben alacaktım işte. Neyse. Güzel bir el daha kazandık. Arkadaşlar 3 karakterle 3 el oynamayı düşünüyordum. Sıradaki oynayacağım karakterle 3 el kazanmam lazım. O da Fang olacak. <coughs> Bu arada temizlik oynuyorum. Temizliği seviyorum. Ama böyle First Frank Town diye konuşuyor. Kötü bir şey ama temizlik güzel bir harita yani. Tavsiye ederim, oynayın. Güzel bir kupa kasılıyor. Bence oyuna yeni güncelleme getirmeleri lazım. Savaş topu ve diğer üçlü etkinliklerde şey olması lazım. 10 kupa vermesi lazım. O eş sizi alır ya. Bir de bizim seçen karakterlere bak Allah için. Ben olmasam.
Bek şöyle sana geleyim kanka. Abi Jesse burada bir yerde. Ne eşi öldüreyim mi? Şöyle. Üf. O bu kesin Supercell öne çıkanlara koyacak. Çok güzel bir kill aldım ve bu maç çok hızlı bitiyor. Fang'le çok iyi kazandık. Ve gördüğünüz gibi o son iki kill'i de ben aldım. Öne çıkanlarda %100 ben varım. Bakın arkadaşlar. Burada böyle yapıyorum ve burada ikisini aldım ve Supercell'cim teşekkür ederim bunu koyduğun için. Diğer maça. Evet, diğer eldeyiz şu anda ve diğer maça geçtik. Çok güzel gidiyoruz. Karşı takımda Cordelius var, o bizi çok zorlayacak ve karşı takımda Fang de var. Tank karakterlerden biri de vardı diye hatırlıyorum. Evet, Bull da varmış. Gel buraya Bull. Yanma Bull, Bull yanma, Bull yanma, Bull yanma. Alırsınız o Bull'u. Evet, güzel güzel, çok güzel, çok güzel. Colt yardıma geleyim mi Colt? Colt. Sen kimsin lan, Colt'uma bulaşıyorsun benim? Hadi evet, aldık Colt'u da aldık. El Primo gittin sen kanka. Bull sen de gittin kanka bu arada.
Yahya.
Evet arkadaşlar şu an. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve bu maçı kaybedeceğiz. %100 eminim ki. Ölme Primo, lütfen yapma Primo ya. Primo diyecektim de Colt'muş. Bu arada düşük kupa olduğum için artı 2 kupa verdi. Bu yüzden bu el eksi yemedik. Güzel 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 güzel. Çok güzel arkadaşlar. Devam edeceğiz şimdi. Oh. Surge'ü birazcık kasıp Surge'le sıralamaya girdiğim bir video çekmek istiyorum. Videosu gelsin diyorsanız direkt kasmaya bile başlarım arkadaşlar yani. Haberiniz olsun. Bu eli kaybedeceğiz. %100 belli abi. Al onu Primo. O Albay Raf bu çok kötü bir karakter ya. <coughs> Onu alalım, beyninde sıkıntı vardır. Şöyle devam ediyoruz da. Orada birisi vardı lan. Fang, Fang, Fang. Lanet olası Fang. Yakup. Yakup kardeşimin ismi. Fang yandan geliyor. Tabi benim burada olduğumu bilmiyorsun Fang kankam. Da öldüm ya. Neyse, öndeyiz şu anda. Ben de bu arada Fang'in en iyi emojisi var bende. Abi.
Albay Rafs yapma. Evet evet, okey okey, çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Çok güzel, okey, güzel gidiyoruz. Evet, o Feng'i sonunda bir aldık, o bir aradan çekilsin. El Primo az önce çok iyi bir kurtarış yaptı. Aldık abi, aldık aldık aldık. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aldık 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 aldık. Aldık değil mi? Aldık. Okey, aldık. Huu. Güzel. Güzel aldık. Ben kaybettik diye korktum. Diğer ele... Evet, devam ediyoruz şu anda. Şu an karşı takım iyi bir takım. Yani şu Barley duvar arkasından herkesi alabilir. Ama seviyesi düşük bir Barley. Al. Oh tamam, güzel güzel güzel. Hayır, kaybediyoruz şu an. Neyse toparlarız. Hiç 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 sıkıntı yok. Yürü git, yürü git, yürü git, yürü git, Allah için git. Evet, Surge'ü nasıl aldım ama. Neyse ben de öldüm ama güzel aldım o Surge'ü. Şimdi güzel güzel devam ediyoruz. Düşmanın kazanmasına. Abi nasıl ölmedi o Eve, nasıl ölmedi? <coughs> O Eve'nin ölmesi lazım. O fizik kurallarına aykırı. Abi bizim takım, abi kaybettik işte. Çok güzel adamlara eli verdik. Acayip güzel. Adamlara eli verdik. Ya o nasıl sen oraya geçtin ya? Diğer bölümümüzde devam ediyoruz. Bu maçı kazanırsak karakter değişimi yapacağız. Bu arada şey biriktiriyorum. Chroma kredisi şu an 430'larda falan olması lazım. Artıyı alacağım. Cordelius'u Surge'ü al diyeceksiniz ama bende ikisi de var. Biliyorum ikisi efsanevi olacak. Ve bu karakterler çok iyi bir karakterler yani. Benim şu an Surge'üm neredeyse 560 kupada ve en yüksek karakterim. O yüzden Surge her zaman benim en sevdiğim karakter olacak. Ve Nita'nın ultisi şu an boşa gitti ve aç sen niye oraya ulti bıraktın? Ben şöyle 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 böyle şöyle şöyle o ultiyi bassaydım ikisini de alırdım. Neyse rahatız rahatız rahatız, yok bir şey. Nita seni gördüm orada da ultiyi yanlışlıkla oto bastım. Şöyle şuradan.
Abi ya Nita Nita Nita. Huh. Huh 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 huh. Gel buraya Griff, buraya gel. Şöyle şöyle şöyle, son puan bizim. Ve böyle de kazanmış olduk. Şimdi karakter değişimi yapacağız. Şu an herkes heyecanlandı. Ne karakter seçeyim, ne karakter seçeyim. Stu gider ya. Stu gider gibi. Ya bu ya da bu. Hangisi ya? Abi Stu. Stu. Stu'yla bir el oynayalım. 3 el oynayalım. Ve bugün sizlerle birlikte 16 şu anda hesaplıyorum. 66. Da benim karakterim neydi la? Stu muydu? Aa, Stu'ydum lan ben, niye adamlar dibine giriyorum? Daha adamlara bir şey bile yapamadık da fake Stu kötü seçim yapmışız ama değiştirebilirim bu arada. Abi Edgar nerede o Edgar? Oradasın biliyorum Edgar seni. Üf, Bibi'nin alışını gördünüz mü? Kesin Supercell onu ön izlemelere koyacak. Evet. Çevirdik maçı, çevirdik. Ah! Be! Abi Colt senin ben ta gelmişini geçmişini şimdi söveceğim var ya. Ama yenilgiye bir puan kaldı. Amaç bitti. Abi Stu'yu değiştirmem lazım. Kesinlikle Stu'yu değiştireceğim. Stu'yu alarak yanlış yapmışım ya. <coughs> Burada bu maskot Daryl. Biliyorsunuz 79 taş ve bana beleşe gelmişti bu. Ve o efsaneviden ne çıkarmıştım biliyor musunuz o star hediyesinden. Şimdi şu maçı bir kazanalım. Ardından size göstereceğim. Kanka kusura bakma da benim burada pusmam lazım. Ben kaçayım bir Carl'cığım. Hu hu. Şu an süperim süperim. Haha. Şöyle. Şöyle abi ben gideyim artık. Üf, Colette güzeldi.
Evet, al şunu, al şunu abi ya, ben orada Stu'nun şeyinden dolayı takıldım da. Şu an kafa kafaya gidiyoruz gibi. Ve Zafer'e bir puan. O puan da benim. Yıldız oyuncu da benim zaten. Şöyle size göstereyim o efsaneviden ne çıktığını. Bu arada bende bu Daryl'ın şeyi var arkadaşlar. Bende bu Daryl'ın şöyle bir emojisi var, destansı. Şimdi nerede o? El Primo'nun şu El Atomico çıktı. Bunu aldım efsaneviden, bu çıkmıştı. Yani güzel bir şey olmuştu. Diğer elimize geçelim. Bugün güzel bir kupa kastık arkadaşlar. Güzelce bir kupa kastık. Abi karşıdakilerin Brawl Pass'ini açık görünce onlar çok iyi bir oyuncuymuş gibi sanıyorum ama sonra yeniliyorlar abi. Gel gel gel. Şöyle seni alayım. Hadi bakayım. Cordelius, Cordelius. Hıh, kaçtık. Yes. Bakın yeniliyorlar dediğim. Ah, kaçmayı başardım ve öldürdüm. Süperim şu anda, süperim. Abi bu Daryl'la çok iyi işler çıkartıyorum. O kadar güzel bir zamanlama yaptı ki anlatamam. Gel lan. Öldürdüm, o da beni öldürdü ve kazandık. Süper bir eldi gerçekten. Çok süper oynadım. Ve abi ya geri çevrilirlerse. Ve kazandım. İşte bu kadar. Ve son dokunuş yaptım. Kesin öne çıkanlar da benim, bakın. Burada nasıl öldürdüğümü gösteriyor ve burada nasıl çevirdiğimi gösteriyor. Mükemmel bir oyunculuk. Ağlarsınız öyle işte. Devam ediyoruz şu anda ve şu atayım da sussun, şu bana hava atmaya mı çalışıyor? Şöyle girdim. Yapma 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 yapma. Abi. Neyse öldük. Ben bu eli alamayız. Alamayız. İmkansız gibi bir şey. İmkansız gibi bir şey. Dynamike.
Dynamike, ben senin var ya. Hadi bakayım yallah sen bir. Bu el alamayız abi, zor. Huu, kaçışı gördünüz değil mi? Mükemmel bir oynayış. Birazcık oyuna odaklandım bu arada. Pardon. Pardon. Ne güzel oynuyor şu Dynamike. Cam, Cam gel buraya sen. Sen buraya gel. Evet, zafere bir puan kaldı. Yani gördüğünüz gibi ve ölme, sakın ölme ve yes, bu maçı da çok güzel bir şekilde aldık. Güzel bir video oldu arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.